Herkese Buralar Game Club kanalından merhabalar arkadaşlar. Ben Alp. Ee, yanımda bugün Eren var ve e, Minecraft Egg Wars deniyoruz. Nerede Eren? Aha burada. Eren el salla. Ne yapıyorsun? Eyvah.
Başla. De.
<laughs> Ee, bu kaçıncı deneme Eren? <laughs>
Bayağı oldu.
Hala çıkmadı ya. Hala çıkartamadık. Ee, yi- bu sefer Blue'lara mı yapalım, Pink'lere, şey Purple'a mı yapalım yok?
Pink'ten bence özüm, öcümüzü alalım.
Aynen. Ama aynı adam değil, sıkıntı orada.
Olsun.
Pink pink'tir.
Ben gidiyorum.
Bekle geliyorum.
Bakın bunlar belki saf çıkar. Tam yumurtayı koruyor, ben hemen şuradan bir.
Ya hemen tepeden git istiyorsan. Zaten şey kitim var ya.
Tepeden görünüyorsun ya. Buna şiitleyerek gidiyorsun ya.
Ama şey kitim var. Yakalayamaz. O da var ya.
Sen bir set yap bize de, bir chest yap olmadı.
Chest yapacak gold'umuz yok. Gold açık değil ya.
Hadi görmesin o kız.
Kız olduğunu nereden biliyorsun?
Skinny kız da.
Skinny kız ama kendisi değilse.
Görmedi galiba. Çok nice.
Sen kapattın mı yumurtayı? Kapatmışsın.
Kapat.
Güzel.
Tam geliyorum ben.
Ee, buraya mı geliyorsun?
Geldim. Ben bir...
Gel hemen set yap yaptım sana.
Tam at. Ben kazma alayım.
Allah dur.
Ay.
Al şunları. Geliyorlar mı? Baksana bir ya.
Yok yok dur. Allah.
Kazma aldın mı?
Aldım da dur. Blok versene.
Blok yok. Blok yapayım bekle.
Yap çabuk. Geldi bize bize geldi.
Al. Anne! Dur.
Hop uçarsın böyle.
Tamam al. Al.
Kızım böyle uçarsın.
Dur. Arkada kalmış dur.
Gerek yok, dur dur dur. Ben hemen bir uçayım. Hadi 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 hadi.
Ben bir şey içeyim mi? Geleyim mi? Eyvah uçuyorsun. Hadi. Kır. Kırdın adamsın.
Ya kız kaçmaya çalışıyorsun ya.
Öldürdün mü adamsın? Şimdi dön base'e de bir şurada karşı. Bu sefer Blue'ya gidelim.
Ben hemen bir kılıç yapayım da kendime daha kılıç yapmadım.
Kılıç yap. Ben de kendime bir kazma yapayım.
Hop yaptım.
Ben de bir kazma yapayım. Yol şey yol diyorum ya. Blok yapayım.
Bir de şimdi blok yapayım.
Tamam şimdi. Sen bizim adada mısın?
Hayır, kırdığımız alayım.
Tamam.
Şöyle bir güzel bir demir çıksa.
Şimdi diğerine gidiyorum ben. Yolu yapıyorum.
Dur dur daha yapma.
Yapmayayım mı? Görmüyorlar ya abi hadi. Acele et bak, adada kimse yok. Galiba sanırsam. Ben yapıyorum yolu, gel.
Yap yap, ben ortaya gidiyorum. Ortadan da başka bir adaya gideceğim.
Beraber basaydık iyiydi ya. İnşallah görmezler. Hiç bakmadan yürüyor, gidiyorum şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Haydi. Görmediler. Çok güzel. Vallahi çok güzel.
Kırmızı bir kişi, ona da saldırıyorum.
Blue'da bir kişi. Vallahi görmedi hala. Hala görmedi. Çok hoş. Vallahi görmedi adam, kendi base'inde mi? Bilmiyorum ama görmedi yani.
Tamam oh, tamam gitti. Bu altını açmış.
Tamam.
Oo helal helal.
Blue da gitti.
Bravo.
Blue nerede ama? Sen bizim base'de misin?
Hayır. Aa, Blue'yu gördüm, Blue'yu gördüm.
Hayda. Nerede? Ortada mı?
Ortada, ortada pusuyor, gördüm.
Geliyorum. Allah düşüyordum. Ortaya geliyorum ben de. Hey. Düşüyordum.
Hop.
Aldın mı? Şu an yellow'larla biz kaldık. Eren çıkıyor.
Tamam bak sen, sen şu an. Aha.
Biz yellow muyuz? Yok, greeniz biz. Adamlar nerede? Yellow'ların adası nerede?
Bekle bir saniye. Çok kasıyor.
Eren bu eli kaybetsek de atacağım kanka. Buraya kadar geldik. Bütün hepsini biz kırdık. Ne yapayım artık? Yellow'lara mı gidiyorsun? Gel yok.
Düştüm ya. Kırıyordum.
Yapma be.
Düştüm. Tamam alabiliriz ya.
Abi ben de düştüm.
<laughs> Bak.
Önümde blok yokmuş. <laughs> Blok yokmuş lan. Vallahi kırıyordum ya. Az kaldıydı. Neyse. Ay neyse tamam, alacağız alacağız hadi. Adamlar şu an kendine set yapmakla uğraşıyor. Hiç yumurtayı korumakla uğraşmıyor bence. Direkt yumurtayı kırıp adamları aşağı atarsak bitiririz.
Aynen yan adaya gidelim. Yan adadan gideriz. Bizim nerede olduğumuzu da bilmiyorlar zaten.
Tamam kanka ben be ama set falan yapmadım. Ben set yapmam lazım.
Tamam yapa koy. Hop aldım yirmi beş tane. Şimdi ne yapabilirim? Blok yapabilirim.
Aynen blok yap. O yolu tamamlamadan direkt uçmamız lazım.
Blok yaptım.
Sen sıçrama iksirini içtin mi?
İçtim içtim. O zaman içtiydim.
Ha.
Hatta yol kırarken uçtum.
Ben işte içmediydim. Bir baktım <laughs> önüm bomboş.
Aynen oraya ben şey yapmıştım.
Ya son anda atladım da.
Sarı, sarının bir tanesi var. Hadi lan.
Gördün mü? Nerede? Sa- sanırım bir tanesi ortada herhalde değil mi? Evet, Blue'lardan Blue'lardan bize gelmeye çalışacak.
Evet. Evet.
Sen onu hallet.
Ah ya öf.
Sen öldün mü?
Lag giriyor, tam zıplarken bana bir vurdu, uçtum.
Şu an bak adam Blue ortada mı?
Blue ortada, blue ortada.
Emin misin bak?
Eminim ya, ondan rushladım zaten.
Diye ben Blue'ya gideceğim mi? Kontrol edelim yine de. Belli olmaz. Çünkü ben o adamı Blue'ya giderken gördüm.
Tamam, ben buradayım o zaman.
Tamam. Ops.
Hiç ortaya yol yapma, diğer aradan gidelim.
Ben Blue'dan gidiyorum işte. Blue'da var yol.
Aha adam yan adada. Yeşil.
Tamam.
Ha sen misin lan o? Tövbe yarabbim.
Benim o salak. <laughs> Green biziz gerizekalı.
Hele diyorum yeşil.
<laughs> İyi bakalım dur. Ben şimdi ben şimdi ee, bir basayım.
Optifine'in faydaları ya.
Ya ben şu Fraps'i bozduğumdan herhalde düşüş yaşıyorum. Optifine ben de kullanacağım. Belki Optifine olunca düzelir diye. Neyse şu an ben adamların adaya gideceğim kanka.
Seti düzdüm. Şimdi bir kılıç.
Ben gideceğim adamların adaya.
otuz.
Tamam. Ben direkt kılıç mı? Lan direkt dalacağım onu. Şeyle.
Şimdi bir de blok yapayım, ben de geleceğim.
Tamam. Ben direkt gidiyorum vallahi. Hadi geçmiş olsun.
kırk tane yeter umarım.
Adam beni görmedi.
Tamam süper. Hadi geliyorum ben de.
Aa görmüş ya, eyvah. Adamın seti vardı ya, öldüm.
Seti nasıl?
Şey zincir.
Aa.
Zincir set yapmışlar ya. Biz onları direkt kırım yani direkt kırmamız lazım gözükmeden falan. Yoksa ne oldu?
Dur. Aklıma fikir geldi.
Hangi adadasın sen? Şu ortaya giden sensin değil mi?
Dur dur dur.
Ha?
Aklıma bir şey geldi.
Ortaya giden sensin değil mi diyorsun? La cevap ver.
Ortadayım ama. Ortadayım. O hani yol yapıyorum ama yok.
Ya şeyden gittin değil mi, yan adadan?
Aha.
İyi tamam o zaman. Ben şu yan adaya bir gideyim.
Aa gördü ama.
İyi bakalım, sıkıntı yok, dur. Ne yapıyordun?
Bize geliyor, bize geliyor.
Bize mi geliyor? Nereden geliyor?
Ben de ona gideceğim. Bilmiyorum, ortaya yol ortaya gidiyor şu an.
Ortaya mı gidiyor? Ben o zaman bize dönüyor.
Ortada bizim adaya gidiyor, evet.
O zaman bize dönüyor.
Kesin.
Da benim setim yok, hiçbir şeyim yok, gel. Nereden geliyor?
Bilmiyorum. Dur dur, şu an pustum.
Set yapayım diyeceğim de korkuyorum yani.
Şu Blue'ya bakayım. Blue'dan geldiğimiz yola bakayım. Orada da yok. İyi bakalım, yok gibi ya şimdi. Bir set çekeyim hemen kendime.
Öldürdüm.
Neredesin?
Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Seti öldürdüm.
Adamsın. Zincir mi öldürdün?
Kırdım.
Adamsın, adamsın. Aldık bu eli be. Oh.
Tam biri öldü. Biri yok.
Diğeri nerede? Ben base'de kalayım da bizim base'e gelir son anda vallahi bir sıkıntı yaşamayalım.
Tamam sen base'de kal. Ben kendime set yapacağım.
Tamam.
Burada zaten iki level varmış. Hemen bir göğüslük yaptım.
Tamam tamam güzel.
Kazmaya da gerek yok artık. Ay yemek yemiyorum. Kazmayı da.
Yemeği sen yiyorsun değil mi? Senden geliyor ses. Korktum vallahi.
beş ol artık hadi.
Çok güzel, çok güzel.
Tamam beş oldu. Ben şimdi bir de pantolon yapayım.
Abi güzel şey yaptık ha.
Hop.
O adamı bir yerde sıkıştırmamız lazım.
Aha adamı gördüm.
Nerede? Hangi adada?
Şeyde.
Kendi adasına.
Yani kendi adasının bir yan adasında.
Kendi adasının bir yana da purple var. Bizim tarafta değil değil mi?
Kırmızı kırmızı.
Ha iyi tamam. Ben de o zaman yellow'a doğru geleyim. Ya da ortaya doğru gideyim işte yan adadan.
Tamam dur bir saniye. Bizim adaya geliyor olabilir bak görmedim. En son ortaya gidiyordu.
O zaman ben geri dönüyorum hocam.
Sen adada kal ya.
Aynen. Öyle yapak da. Vallahi sıkıntı yaşarsak. Bayağı büyük sıkıntı. Bir de ben de chunklar düşük kasmasın diye. Şu Fraps her şeyi düşürttürüyor. Şu ben zaten iki tane yoldan gelebilir. O başka yoldan gelemez. Ya Blue'dan gelecek ya Purple'dan gelecek. Bizim zaten ortaya şeyimiz yok. Bakıyorum da. Aha ortada. O sen misin? Ha o sensin. Lan korktum yemin ediyorum. Gördün mü sen adamı? Gördün, alıyorsun. Alabilir misin?
Makro açtı.
Vallahi.
Nice makro.
Öldün. Geliyorum.
Tamam, adamın ortada olduğunu anladık.
Tamam ben en azından ben Blue'ya gideyim. Tamam mı? Bize gelme yolu zaten bir Blue'dan var. Büyük ihtimalle Blue'dan gelmeye çalışacak.
Tamam şimdi sen saldır.
Tamam mı?
Ben zaten adadayım.
Hop. Hemen şey yapayım ben. Karnımı doyurdum.
Kendi adasına gitmiş olabilir çünkü elmaslar açık.
Hayda. Ortada nerede? İçeride mi?
Aha.
Şöyle kıyıda köşede bir yakalayıp öldürsem çok hoş olur da. Ortaya şuradan mı giriliyordu? Aynen.
Oralarda yoksa bil ki kendi adasına gitmiştir.
Ya inşallah gitmemiştir. Şu an ortayı arıyorum da yok ortada.
Lan çıkamadım. Of. Sen bizim adadasın değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ben adamın adasına gideyim mi ya?
Bir bak bakalım F üç A'ya falan yap bakalım.
Şimdi e, F üç A yapınca benim şey e, kapanıyor. Ekran kapanıyor da. Ya ben F üç.
Bir şeyi güçlendirdi.
Tamam, kendi adasına redden yol varmış bunun. Ben redden gideceğim bu adamın adasına. Ha, gördüm adamı. Adam redde.
Dur bekle bekle bekle.
Redde adam.
Arkandayım.
Allah. Oha oha. Hack'e bak. <laughs> Hack değil şey, makro. Abo ne makro lan. Ne yaptı ya? Biz yemin ediyorum bundan çekeceğiz ha. Ben sana söyleyeyim. Red'de adam şu an. Gold'u açtı. Zincir set. Diyeceğim karşılaştın zaten <laughs> adamla. Ay.
Sinir oluyorum ya.
Abi ya niye makro açar bir insan anlamam ki ya. Bende de mak normalde benim mouse'um da makrolu mouse ama kullanmıyorum makroyu.
Bir de Logitech'te bir de kılıç bak oluyor bir sekizden. Kullananlar bilir. Tıklasam bile yani yarısı gidiyor.
Aynen.
Tıklama hızının.
Şey mi yapsam ki ya, Diamond Sword. Ortaya gidip Diamond çalıp. Ha?
Olabilir de bilmiyorum. Ben şu an onun adasına gidiyorum.
Onun adasında mısın sen?
Evet, şu an onu gördüm, karşı karşıyayız.
Hmm. Geleyim mi? Geleyim de bir bakalım bir.
Ah be, canı çok az, canı çok az.
Koşuyorum.
Bayağı bir vurdum yani. Alabilirsin.
İnşallah hack falan değildir de. Sadece makrodur.
Sıçrama iksirini iç, sonra dal.
İçiyorum.
Zıpla, oku var çünkü yayı var. Normal yayı var.
Büyük ihtimal görmedi beni ama nerede? Ben de görmedim onu.
Dur dur. Ben seni gördüm şu an. Deri sesin değil mi?
Yep. Şimdi bir yemek yemek lazım açıkçası.
Bir şeyi açtı bak yine.
Ben nerede olduğunu bilmiyorum. Saklandım şimdi. Yemek yiyeceğim.
Ben gördüm onu. De- demir set yaptı.
Nerede? Redlerde mi?
Kendi adasında. Sarıdan
Kendi adasında değil oğlum, ben kendi adasındayım. Ben o adamın adasındayım. Neredeymiş?
orada kırmızıların adasında. Oradaki elması açtı, şey yaptı falan.
Abi.
Ya senin diğer adada.
Tamam gördüm.
Senin yanındaki adada.
Aha ok. Eyvah.
<laughs> Aha, oh.
Allahu Ekber. <laughs> Adam ok atıyor, kaçıyor. Ya oğlum çok kötü. Noob. Fazla noob. Atamıyor. Oklarını topluyorum bildiğin. Şu an gitti. Allahu Ekber. Düşürdü mü? Düşemedi. Çabuk. Aa, aa, aa. Diamond Sword yapmış adam. Yine öldüm ya.
Şimdi ben teniyorum.
Hadi oğlum. Ay. Sinir oldum adama ya.
Yayın güzelmiş kardeş, gel. Yayda kötüsü mü bakıyorum?
Yay da aşırı kötü. Atamadı lan bana.
Ah.
Ne oldu? Düştün mü? Ya abi biz onun adasına var ya gidip diamondları kendimiz geliştirip yapma be.
Ya.
Diamond'la kendimiz kasmamız lazım oğlum onu almamız için. Geçen şey oynuyoruz işte, ben tek başıma girdim biliyor musun Egg Wars'a?
Hı.
Şimdi <laughs> arkadaş yani bilmiyorum adını hatırlamıyorum. Türk'le kaldık biz. Bizim takım yumurtayı kırdılar. Bizi gittik başkasınınkini kırdık. Adam bana dedi ben kim dedi.
Ben hekim.
Oğlum ciddi ciddi hack adam öldüremediler.
Bunu o istedi.
Şimdi ikimiz gidelim, ikimiz gidelim kanka.
Dur diğer adadan gidelim.
Nereden? Sen oradan mı gidiyorsun? Ben Yellow'a gidiyorum önce.
Ok atmaması lazım. Ok atmaması lazım. Aa. Ya, ah.
La ok atsa ne olacak ya? Bulamıyor zaten ha.
Oha bu level iki.
Düşüyordum. Düşüyordum. Ha, Diamond Sword yap kendine de. Adam bize gelmeden, bu tarafa gelmeden onu alacağız. Adam orada bak. Yukarıda. Şimdi gold topluyor. Abo adam full set. Adam full set. Öleceğiz. <laughs> Tabii ki ölmeyeceğiz. Oğlum alırız ya. Hadi bakalım.
Altın biriktir biraz da.
Şimdi ben beş tane yapıp en azından bir gövdelik alacağım. Ha, oldu zaten beş, tamam. Bir gövdelik alayım da adam geliyor mu? Gelmiyor.
Ya adamın yerine olsam bizim adaya gidip de yumurtayı kırarım yani.
Yani adam zeki değil, ne yaparsın? Hadi oğlum. Heh.
Aa, zıplama desteği de bitti ya, başla. Gidiyor mu? Geliyor. Hadi.
Ya. Of.
Yapma be. Yapma. Hoppa.
Ya tam havada vurdu zıplarken ya.
Ya üf, aynen zıplama desteği. Benim de zıplama desteği bitti. Bir an unuttum ve zıpladım. <laughs> Önüm boştu. Öldüm. Abi.
Ya abicim Newton da bu kadar ama ya.
Ortaya gidelim aynen ya. En mantıklısı ortaya gidip. Diğer adaya Yellow'a gidelim. Tamam mı? Yellow'dan kasılalım. Adamın kendi adasından geçineceğiz hocam. Yapacak bir şey yok. Ben onun adaya gidiyorum. Sen neredesin?
Enchantlı yaptı.
Vallahi de eyvah. Yemin ediyorum ölmez o. Şimdi bir onunla uğraşacağız ya. Oy. Ok atma, ok atma, ok atma. Atma. Ben kendim düştüm. Adam ok atmadı ama ben kendim düştüm. Çok salağım ya. Çok noob oynadım şu an. Kendimden nefret ettim. Yemin ediyorum kendimden soğudum ya. Ortadaki sen misin, adam mı?
Ben.
Tamam. Keşke böyle kenarda böyle kenarda falan yakalayabilsek adamı. Aşağı atsak hemen.
Çıkmaz ki ne kenara artık ya.
Of. Ne yapacağız? İkimiz de hayvan gibi kasılmamız lazım. Başka yolu yok yani.
Şu an beklesin o zaten, ben kasılacağım.
Ben onun adasına gidip kasılacağım. Yellow'dan. Heh, şu an onun adasındayım. Bir kasılalım hocam. Alayım şuradaki diamondları. Hemen bir görelik. Şu an e, şeyden bir şey yapıyor herhalde ya. Kılıcım olsa gidip dalacaktım da kılıç yok. Köylüden bir şey yapıyor herhalde. Bir kılıç ya. Hemen bir kılıç yapabilsek. on iki tane diamond istiyor abi, yok böyle bir şey. Çok ya. Adam ortaya gidiyor. Ortaya gidiyor adam. Adam ortaya gidiyor. Bize gidecek.
Koş koş koş.
Vallahi bize gidiyor. Koş.
Lan oğlum sen neden oradan gidiyorsun?
Ben ne bileyim.
<laughs> Abi kaybettik ya.
Sen şeyden git. Yan odadan git. Aha gidiyor. Allah. O şey yok. Bloğum yok. Koş koş.
<laughs>
Sen vardın mı adaya?
Benim de yok.
<laughs> Vallahi gitti. O zaman ne yapacağız hocam? Yellow, Yellow'a git.
Kasıl kasıl boş ver, kasıl kasıl.
Yellow'a git kasıl abi.
Onun adasına git.
Tamam. Tamam işte Yellow'a git kasıl diyor.
Yemeğim bitti.
Abi Yellow'a nereden gidiyordum lan ben? Yellow'a nereden gittiğimi unuttum.
Tam yemek.
Şu an önüme çıkarsa beni yemin ediyorum tek atar. O derece düşün bak. Koşuyorum. Run. Allah koşamadım.
on yedi elmasım var. Aa geldi.
Kendi adası, kendi adasına gördüm.
Gel.
Hadi.
Geldi.
Sende kılıç var mı?
Atladım. Atladım. Vallahi adaya atladım.
Tamam.
Atamadım.
Hadi ya. Attın mı? Hadi ne olur attım de.
Anti knockback ya.
Abi yapma. Şimdi ben on iki yapıp direkt dalacağım abi. Çıkmazsa da çık.
Direkt dal ya, dal dal.
Bekle şunu bir yiyeyim.
Kaçtı ki o.
Kılıç yaptım.
Sana geliyor.
Geliyor mu?
Ha gelmiyor. Şu an ortada ortaya gitti. Abi ya blok hit alıyorum uçmuyor ya. Ya bu ne ama ya?
Öf, yapacak bir şey yok. Ben bir kasılayım o zaman. Abi çok gerilimli ya. Abi yemin ediyorum. Şu şansa bak. Adam nerede?
Ortadaki elmasta. Yukarıdaki elmasta.
Tamam. Hop. Lan hadi geçmiyor.
Ya yaparsan belki alabilirsin. Sana geliyor. Direkt sana geliyor.
Yemin et. Nereden geliyor ama?
Yoldan işte normal.
Yellow'dan.
Aa geliyor geliyor.
Gelsin.
Blok hit al, blok hit, çık çık. Hadi öleceğiz zaten. Çık. Çık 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 hadi hadi hadi. Dal.
Allah. Abi adam ne yapıyor? <laughs> Öldüm ya.
Ya abi bu ne ya?
<laughs> Ay olsun ya, atarım ben bunu. Vallahi sonuna kadar geldik arkadaşlar, gördünüz. <laughs> Ay.
Allah'ım yarabbim ya.
Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Abone olun. Ee, <laughs> söyleyebileceklerim bunlara. Eren sen bir şey diyor musun?
Yok ya.
<laughs> Ay, hoşçakalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.